Tammy Abraham ile Beşiktaş oldu. Kerem Aktürkoğlu ile geliyor Fenerbahçe. Kerem sol kanatta içeri baktı. Ortasını açtı. En-Nesyri'nin kafa vuruşu yandan avuta çıktı. İsmail Yüksek Nene ile oynadı. Nene Asensio'ya verdi pasını. Asensio ceza sahası dışından vurdu. Ersin kurtarıyor. Orkun Kökçü sol kanatta El Bilal'i gördü. El Bilal topa bastı. Rakibini geçmeye çalışıyor. Ortasını açtı. Önce Oosterwolde, ardından da Semedo araya girdi Abraham'dan önce. El Bilal topu aldı. Çerni oynadı. Çerni ceza sahası içerisine girdi. Çerni topu düzeltti. Vuruşu Ederson için kolay bir top oldu. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu ile geliyor. Kerem Aktürkoğlu ceza sahası içerisine baktı. Pasını verdi. Asensio'nun vuruşunda top ağlarda. Fenerbahçe derbide Asensio ile 1-0 öne geçiyor. Orkun Kökçü korneri kullandı. Calo'dan önce savunma araya girdi. Cengiz Calo'yu oynadı. Calo İsmail'in müdahalesinde yerde kaldı. Hakem devam dedi. Hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı. İlk yarıda Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü var. En-Nesyri topla buluştu. Yanında Asensio var. Asensio oynamadı. En-Nesyri. En-Nesyri'den Kerem Aktürkoğlu'na güzel pas. Kerem çaprazda vuruşunu yaptı, top ağlarda. Fenerbahçe farkı 2'ye çıkarıyor Kerem Aktürkoğlu ile. Asensio soldan Kerem hızla geliyor. Kerem Aktürkoğlu sol kanatta aldı topu. Kerem ceza sahası içine girdi. Bastı topa Kerem. Açısını düzeltti. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Top yine ağlarda. 3-0 oldu. Nene orta sahada topla buluştu. Nene'nin pası En-Nesyri. En-Nesyri ceza sahası dışından vurdu, bu sefer Ersin kornere çeldi. Hakem maçı bitiren düdüğü çaldı. Fenerbahçe derbide Beşiktaş'ı deplasmanda 3 golle geçmeyi başarıyor. Peki sizce maç kaç kaç biter? Yorumlarınızı bekliyoruz.